Böylelikle kült ne demekmiş bunu öğreneceğiz. Öncelikle baştan diyeyim, kültür kelimesi kültten gelmiyor. O cultura mı, sultura mı, kultura mı artık nasıl okunuyorsa Latince bir terimden geliyor arkadaşlar. Orası farklı. Kült dediğimiz şey aslında tam Türkçe olarak bakarsak ululama olarak karşımıza çıkabilir. Ululama çok güzel bir terim değil mi ya? Ululamak. Gayet hoş. Neyse. Günlük hayattan <laughs> çıktığında çok üzüldüğüm bir kelime o. Ululamak. Seni ululuyorum efendim. Neyse. Şaka bir yana. Türk mitolojisinde çeşitli kültler var ve bunları tanımak, bilmek oldukça önemli arkadaşlar. Kült temelinde biraz daha açacak olursam belli bir inanış ve ayinlerin, törenlerin toplamı, bunun bütünü haline geliyor. Örneğin orman kültüne ya da mağara kültüne bakarsak bu objeyi içeren, bunun içinde iyeler, inanışlar, törenler, ayinler, bütün bu uygulamaların ve inanışların bütününe mağaraya da orman kültü diyoruz mesela. Bence anlaşılır olmuştur. Kült arkadaşlar bir inanışlar ve uygulamalar bütünü olduğu için biraz bazı önemli kültlere değinmek istedim.